Merhaba sevgili dostlarım, Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli bir hafta diliyorum. Haftanız mucizelerle dolsun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin, sevdiklerinizin ve hanenizin üzerine olsun. Yollarınıza iyi insanlar çıksın. İyi insanlara denk gelsin. Dilerim her şey nasibinizde, kısmetinizde, Rabbimin nasip ettiği şekilde sonuçlansın. Dilerim ki sevgili dostlarım sizlere ışık ve şifa olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Bugün bu video karşınıza çıktıysa siz size uyanları alın, size uymuyorsa iptal edin. Sonuçta fallarımız kolektife, eril ve dişil arkadaşlarımıza geçerlidir. Ve bu arada tabii ki videoyu izledikten sonra abone olarak, beğen tuşuna basarak buradaki emeğin, hizmetin karşılığını da bu şekilde vermiş olursunuz. Tabii ki ben bunu dile getirince rahatsız olanlar oluyormuş. Hiç de kimse rahatsız olmasın, hiç de kimse kusurumuza bakmasın. Sonuçta ben de burada bir nefes, ben de burada bir emek tüketiyorum. Ve sizler bana zaman ayırdığınız gibi ben de sizlere zaman ayırıyorum. Ve buradaki alma verme dengesi de bu şekilde sağlanmış oluyor. Yani rica ediyorum sevgili dostlar, buradaki emeğin karşılığını görmezden, duymazdan gelmeyin ki her şey adaletli bir şekilde ilerlemesini istediğim için. Bu psikolojik bir baskı değildir. Bu benim emeğimdir. Sizler nasıl adaletten bahsediyorsunuz, nasıl haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüzde hakkınızı arıyorsunuz. Ama sonuçta biz yorumcular da burada tabii ki YouTube videosu çekerken burada bir haktır, emektir diyerek destekler istemek kadar çok normal bir şey yoktur. Bunu da bizzat buradan belirtmek istiyorum. Bakalım bugünkü enerjim sizlere neler fısıldayacak. Niyetlerinizi tutun, güzel enerjiler gönderin. Lütfen canınızı hiçbir şey için sıkmayın. Her şey olacağı şekilde oluyor. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum sevgili arkadaşım. Evet, burada bir terazi yansımış. Ben bu teraziyi büyük ihtimal hukuksal bir süreçte olduğunuzu, bu hukuksal süreç tazminat veya nafaka olabilir veya da burada bir iş mahkemesi, aile mahkemesi de olabilir. Ama bir terazi yansımış ve bazı şeyler hayatınızda dengeye oturmaya başlayacak olduğunu, ama bu terazi bizim falımızda çıktıysa sevgili arkadaşım, ufak tefek sıkıntılar önünüze gelmiş, bazı belgelerde, bazı delillerde sorun ve sıkıntı yaşamış olduğunuzu, ama ufak tefek bazı gelişmeler bu hafta içerisinde önünüze gelmeye başlayacak ve bu süreç, bu hukuksal süreç her neyse artık bunun yolu açılmaya başlamış ve burada canını sıkan ve burada seni öfkelendiren, hani bu senin derdin her neyse bu konuyla ilgili burada hak ve adalet istediğini gördüğüm için buradaki bir horoz simgesi, bakın horoz aslında iyidir sevgili arkadaşım, haberdir, gelişmedir. Buradaki horozun çıkması burada bir 18 vade içerisinde bu hukuksal konularla ilgili yol alacağını ve artık netleşmeler olacağını gösterir bizlere.
Ama dediğim gibi sanki böyle hep bir kötü olay olacak gibi hep böyle bir şey var. İçinde bir endişe var, bir kaygı var. İç sesini susturamadığını duyuyorum. Eğer ki bu bir boşanma mahkemesi ise sanki daha önce çok böyle hırçın, daha önce çok hakkını arayan, daha önce böyle karşı tarafla ilgili savaş ve mücadele verirken sanki burada bir suskunluk, bir sakinlik, bir sessizlik enerjisi senin tarafından alıyorum. Lütfen tedbirli ol. Bu son mahkeme. Burada evet ben çok konuşuyordum, ben hakkımı arıyordum. Evet sonuna kadar savaşıyordum ama karşı tarafı görünce ağzım dilim tutuluyor. Böyle bir elim kolum kalkmıyor. Böyle bir kitlenmiş bir enerjideyim diyorsan lütfen mahkeme sürecine kadar Fetih Suresi her gün bir tane oku ve özellikle 19 tane de Ayetel Kürsi oku. O ağzının bağı çözülsün sevgili arkadaşım. Çünkü yoksa bu seni hasta edecek karşı tarafa konuşmamak. Çünkü burada senin ağzını dilini tutturmuşlar. Belki bilmiyorum kötü bir enerjidir. Ama dediğim gibi buradaki horoz çıkması bize zaten birçok şeyi müjdeliyor. Ama yorumcudan yorumcuya elbette ki bu durumlar değişebilir. Evraklı burada bir işiniz varsa evrakla ilgili özellikle bir de yanında görüyorsunuz ki bir erkek gözüküyor. Bu erkek 3 kapı çalmaya başlamış. 3 kapı da bu erkek için biraz sıkıntılı geçiyor. Bir evrak var elinde ve bu belki bir satıştır. Belki de bir şey almak istiyordur. Belki de işe girmek istiyordur. Ama 3 kapıda sıkıntılı gözüküyor. Ama umudunu tüketmesin, sakin kalsın. Çünkü bu evrakla ilgili temiz bir haber alacak olduğunu gösteriyor. Bu eşinizdir, evladınızdır bilmiyorum ama bu erkek şu an öfkeli bir şekilde yol yapıyor. Bakın ve bu biraz kumral tenlere yakın ama kişinin adının içerisinde E ve N harfi, İ harfi olduğunu ve B harfi olduğunu gösteriyor. Ve bu kişi sıkıntı yapıyor, bu kişi stres yapıyor, bu kişi üç kapıdan da bir türlü istediği sonucu alamıyor ama dediğim gibi sevgili arkadaşım bu evrak temiz bir haberle sonuçlanacak. Ve burada evle belki de kariyeriyle, belki de işiyle, belki de farklı bir konumuyla ilgili yine bir evraklı işleri varsa bu konularda yine zorlandığını ama çok şükür bereketli bir sürece girdiğini ve rahatlama ve huzuru elde edecek olduğunu gösteriyor. Ki biraz daha sakin kalması gerekiyor. Biraz kendini ifade ederken, hakkını ararken biraz daha sakin ve naif olsun. Çünkü burada fırsatlar yakalayacak olduğunu ve sonrası zaten önünün açılmaya başlayacak olduğunu gösteriyor telveler bizlere. Çünkü bu konu her neyse bu kişi gerçekten çok fazla elem ve keder yaratmış bu evraklı konularla ilgili ama yine söylüyorum ki her şerde vardır bir hayır ama bu süreç ona şer gibi gözüküyor, sıkıntılı gözüküyor. O kapılardan istediği, beklediği desteği belki de alamıyor ama burada ummadığı bir anda da fırsat yakalayacak ve sonra tıkır tıkır işleri çözülecek olduğunu gösteriyor.
Ki inşallah da tez vakitte olsun. Ben burada manevi bir güç görüyorum ve mutlu olacağınız ve burada özellikle hayırlı bir yol yapacağınız ve bu yol sanki çok uzun bir yol değil, size yakın bir yere ama sanki bir sınav, belki de bir şeyi başarmak için oraya gidecek olduğunuzu ve orada bir beklentinizin karşılanacak olduğunu gösteriyor telveler bizlere. Çünkü bu yol çok yakın ama çok açık ve ferah bir yol olduğunu da ayrıca söyleyebilirim. Evet, burada özellikle sevgili arkadaşlar bilirsiniz ki telveler bizlere isim verir, harf verir, zaman verir. En önemlisi duru görü enerjiyle yorumladığımız için ben burada size birkaç isim ve soy isminde de arayabilirsiniz. Burada topraklı ve su enerjileri çok mevcutken özellikle M ve S harfi, Y harfi, Ç harfi arkadaşım. Burada 13 ve 16 vadedir beklediğim bir konu olduğunu görüyorum. Bu beklediğin konuyu gerçekten artık sabrının, takatinin tükenmiş olduğunu gösterirken ama bu beklediğin her neyse bunun bir ödülünü alacağını gösteriyor. Tabii ki bunun içerisinde büyük ihtimal şöyle bir durum var ki bu gönül ilişkisi olabilir. Sanki bu kişi size biraz düşmanıymış gibi, sanki size bir öfkeli, size böyle sıkıntılı, tutarsız, ketum ve gizemli bir edalar yaratmış, böyle bir tavırlar yaratmış. Ama duyacaklarınız ve görecekleriniz var. Onun ağzından çıkacak laflar sizin için çok önemli. Ama bu kişi bir şeyden korktuğunu ve bir konuyla ilgili tedirginlik yaşadığını görüyorum. Aslında burada şunu çok net söyleyebilirim ki sizinki bir tevafuktur. Yine de bu aranızda mesafe de olsa, hiçbir şekilde iletişiminiz olmasa da, kişi sizi hiç aramasa da, bu aşkınızdır, eşinizdir, neyle sınandıysanız, hangi konuyla sıkıntı yaşadıysanız bu bir tevafuktur ki bu kişiyle tekrardan sizin aynı yan yana bir şekilde aynı evde ve yan yana olarak görüyorum. Çünkü bu kişi bir şeyden korkuyor. Yani size gelmekten ya da size adım atmaktan sanki bunun yanında iki kişi duruyor ve bu iki kişinin hal ve hareketleri bu kişinin suratını düşürüyor. Aslında bu kişi bakın size gelmek için evet iki kere yol yapacak. Bu kişi size gelmek için iki kere de yol yapacak. Ama dediğim gibi bu durum beklerken senin sağlığını da zihnini de tetikliyor ve yeter diyeceğim bir noktadasın. Çünkü biraz arafta kalmışsın. Çünkü bu kişi belirsizlik yaptığı sürece sen karar veremiyorsun. Hiçbir şekilde yol alamıyorsun. Büyük ihtimal bu gönül ilişkinle ilgili bu sıkıntı ve aranızdan evren bu konuyla ilgili zaten sizin önünüze gelmesi için bir destek verecek. Ve en önemlisi sen Bu süreç içerisinde takip et sevgili arkadaşım. İlahi güçten sana bir güç gelecek. Ama dediğim gibi sen bu sefer tuttuğunu kopartacak olduğunu görüyorum. Sadece beklerken biraz sağlıksal, biraz da maddi olarak çok fazla etkileniyorsun. Arafta kaldığın konular senin burada rengini ve canını acıtıyor. Çünkü rengini bozup bozmuyorsun. Çevrene karşı fırsat vermek istemiyorsun ama sen de özlemişsin. İhtiyacın olan sadece burada anlaşılmak, emeklerinin karşılığını almak. Rahat değilsin. Farkındaysan huzurlu da değilsin. Çünkü burada nefretle özlem mi birbirine karışmış? Kimle enerjimi tuttuysa lütfen yazsın. Çünkü burada nefretle özlem birbirine karışmış. Yani şu an onunla ilgili ne düşüneceğinin, nasıl bir gelse nasıl bir yol alırız diye kafan çok karışmış senin. Yani affeder miyim, affedemez miyim diyorsun ama bence biraz daha sakin kal. Bu durumda bir hayır olduğunu göreceksin. Çünkü üst üste gelen sorun, üst üste gelen ondan enerjiler seni fazlasıyla dibe çekmiş. Çünkü fazlasıyla kuruyorsun ve huzursuzluk içerisinde meşgul olduğun durumlar var. Aslında farkında değil misin sevgili arkadaşım? Çok fazla yorgunsun. Çok fazla yoruluyorsun. Onu beklerken onun bir adım atması, bir açıklama yapması gerçekten seni fazlasıyla yormuş. Çünkü artık diyeceksin ki ya siyah ya beyaz, değil mi? Yani burada hem seninle olmak isteyenler var, senin de gözünün içine bakanlar var. Çevrende özellikle seni isteyenler, seni beğenenler de var. Ama sen herkese sağır, kör ve dilsiz olmuşsun. Çok fazla kapatmışsın kendini. Ama çok hızlı bir şekilde bir muradın yerine gelecek olduğunu ve bu muradınla ilgili sevgili arkadaşım şöyle göstermek isterim ki H ve G harfi, F harfi ve R harfi, V harfi, I'lar çok net, L'ler çok net. Bundan bir haber alıyorsunuz. Bir kutlama, bir doğum haberi ama çok güzel bir haber alıyorsunuz bu isimli soy isimlideki kişisinden. Çünkü ben burada bir bayan enerjisi aldım. Bu doğum haberiyle ilgili bir evlat özlemiyle yanıp tutuşuyor da olabilir. Ama güzel bir haber geliyor. İnşallah öyle de olsun, değil mi? Evet, şimdi burada anahtarla ilgili bir çalışma mı yaptınız? Hane içerisinde anahtarla ilgili bir çalışma yapılmış. Anahtarın üzerinde çok güçlü bir enerji yansıdı. Bu enerji dua enerjisi ama bu anahtar sahibine bir şekilde teslim edilecek olduğunu gösteriyor. Bu anahtar belki evlilik anahtarı, belki araba anahtarı, belki bilmiyorum ama bir anahtar size teslim edilecek sevgili arkadaşım. Ve bu anahtarı aldıktan sonra da bir adak yerine getirecek olduğunuzu görüyorum. Ve inşallah korkuların, kaygıların, endişelerini ve burada geri planda bırakacaksın. Ama bir şey var senin üzerinde. Seni bir şey çok fazla tutuyor sevgili arkadaşım. Bu tutan ne acaba? Sen bir endişeli ve kaygılısın ve ciddi bir şekilde bir sorun var. Bir şeyden korkuyorsun. Yani birinin enerjisinden mi korkuyorsun, lafından mı, sözünden mi? Bilmiyorum ama bir şey seni çok tıkıyor.
Belki de aklındaki kişi hani beklemeli miyim, dönüşü var mı diye kendi kendine bir şeyler de soruyorsun. Sanki bulunduğun yerden kıpırdamaya, gitmeye mi korkuyorsun bilemedim. Ama bu kişi senden gitmemiş. Eğer ki aklındaki ex partner için dinliyorsan, çünkü senden alacak bir şeyim kalmadı, İşte biz tükendik, işte biz sevgili olamayız, işte biz şöyle olamayız. Çok büyük laflar mı konuştu bilmiyorum ama çünkü burada baktığım zaman sen iyi insanlara denk gelirken o kötü insanlara denk geliyor. Bak o da bir şeylerle sınanılıyor. Belki burada üçüncü şahıslarla sınanmış, paramparça. Yani hep gizemli davranmış, hep manipüle etmiş, her şeyde hep bir kaçış sergilemiş. Ama şunu unutmamalısın ki sevgili arkadaşım, o kadar narsist, egoist ki bu şahıs. Ama bu kişi senden de çok emin. Hani beni unutamaz, o benden gidemez, ben onda kalıcı izler bıraktım gibi gibi böyle bir kendi kendine konuşuyor ama yok, yine geliyor. Evrensel bu bir tevafuktur. Siz yine bir arada olduğunuzu görüyorum. Biraz toparlanması zor, biraz sıkıntılı bu kişi ama yine bir şeyleri halledecek. O korktuğu kişi bunun hayatında kimse bir şeyleri de halledecek. Hani seni paramparça ettiğini biliyor, senin kalbini kırdığını biliyor, hayallerini, burada umutlarını yerle bir etmiş. Yani çok ciddi bir şekilde bir sıkıntı var burada. Ama dönüşü var mı? Evet, dönüşü var. Ben sana döneceğim diyor. Yani ben bu haneye ya da senin gönül hanene geleceğim diyor. Ve herkes tarafından kullanılmış bu kişi. Ve bu kişi daha öncesi çok anı yaşayan bir kişiymiş. Çok fazlasıyla anı yaşayan, yiyen, içen, gezen, yarınını düşünmeyen bir kişiymiş. Ama şimdi bakıyorum ki ya bu kişi bazı şeylerden akıllanmaya da başlamış. Şimdi şöyle bir durum var. Acaba beni affeder mi? Bak, 3 kişiyi de almış karşısına konuşuyor, kulaklarını çınlatıyor bu kişi. Geri dönüşü var ama seni düşünüyor, seni hayal ediyor, geçmişini özlüyor, sana karşı özlem dolu. Hala hala özlüyorum, istiyorum ama iş ciddiye bindim mi de kaçıyor bu kişi. Sen bu konuda net ve dik olman gerekiyor. Ve fazlasıyla seninleyken çok haltlar yemiş bu kişi. Yani şu an rahat gibi gözükse de vicdanı rahat değil. Allah herkese vicdan rahatlığı versin, değil mi? Vicdan rahatlığı çok önemli arkadaşlar. Ama bu kişinin vicdanı rahat değil. Şimdi bu kişi gelir, sizinle yarım kaldığı yerden başlatmak ister, alttan girer, üstten çıkar. Ama yine söylüyorum, sizin en yumuşak anınızı, sizin o en zayıf anınızı çok iyi biliyor. Sizden emin olmaması lazım ki bu kolay ulaşabileceği bir kişi olmayın bu kişinin. Yani gerçekten manipüleci bir narsist. <laughs> Sinir oldum şimdi buna. Ben burada özellikle şöyle bir rakam da vermek istiyorum sevgili arkadaşlar. 24 çok rahat çıkmış, 28 çok rahat çıkmış, 10 rakamı çok rahat çıkmış. Bir bakın ama bunlar sizin apartman numaranız da olabilir, kapı numaranız da olabilir.
Çünkü bu rakamlar çıkıyorsa birer şifredir. Ama karmaları çok. Yani ortadan kalkması gereken, çözülmesi gereken çok ciddi şeyler var. Burada etekteki taşlar dökülecek ama hepsi bir anda olmayacak ama bakın hepsi bir anda olmayacak. Ve burada ışık hızıyla bir iletişim mevzusu olabilir. Benim şu an gördüklerim bu şekilde. Hayatında biri varsa hayatındaki kişi buna zaten hayatını zindan ediyor. Enerjisine bakıyorum, boşuna vakit harcıyor. Ciddi bir şekilde dikiş tutturamıyor. Yani hayatında biri varsa hayatındaki kişilerle ciddi bir şekilde dikiş tutturamıyor. Ya bu kişi seninleyken şanslı, seninleyken bereketliymiş. Ama burada üçüncü kişiler yüzünden bittiyse, ihanetten, aldatmacalarla bittiyse geri dönmek istiyor yine. Vay umudundan öptüğüm. Yapıyor yapıyor, gelmek istiyor. Gelmek istiyor. Evet, çok net yansımış. Evet, sizin için çok zor zamanlar, sizin için çok sıkıntılı zamanlar. Siz hep enerjinizi ona harcamışsınız ve yutmam gereken şeyleri yutmuşsunuz. Yani affetmem dediğiniz yerde belki de bunu çok fazla mı affettiniz bilmiyorum ama zaten bu kişi, yine söylüyorum, belki arkadaşları, belki de hayatına birini aldı ya da ailesi, bu üçüncü şahıs kimse çok fazlasıyla bunu dibe çekmiş. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Ama gelecek, bunu da belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar sizlere. Çünkü tamamen sizlerin enerjisi beni konuşturuyor. Sizler burada gönderdiğiniz enerjilere niyet alarak ben detaylı bir şekilde olumlu ve olumsuz sizlere mesaj veriyorum. Dilerim kolektife ışık olsun, dilerim kolektife şifa olsun. İnanın sizleri çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim. Çünkü burada siz izleyince, siz beğeni atınca, sizler beni desteklediğiniz sürece ben burada olurum. Kesinlikle aksi hiçbir şey düşünmüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Yüce Rabbim sizleri tez vakitte selamet, tez vakitte huzuru, bolluğu ve bereketi nasip etsin inşallah. Hoşça kalın sevgili dostlarım.